Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Burcu Özberk ve İlhan Şen'in en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Burcu Özberk ve İlhan Şen çifti Aşk Mantık İntikam dizisinde Esra ve Ozan karakterlerine hayat veriyorlar. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz ve sizler için onların en güzel ve en sempatik fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.